Bugün sizlerle beraber birilerinin evine girip gizlice onları takip edeceğiz. Ve şimdi başlayalım, haber vereceğim. Hoş geldin diyelim ilk önce. <clears throat> Ee, şimdi anlatayım, eve gireceğiz. Evde e, şu yanımızdaki ev dolu, sol, solumuzdaki, ay sağ, sağımızdaki pardon. O ev dolu. Şimdi oraya gideceğiz. Ve orada e, o evin sahibini gizlice takip edeceğiz. Şimdi küçüldük ve evin sahibine bakacağız ilk önce. Bahçede biri var mı diye bir bakalım. Şimdi elini yıkıyor bu kişi. Ee, çıktı. Gözükmeden yapmamız gerekiyor bunu. Şimdi bir tane eğilelim. Eğilelim şöyle yer alın. Arkadaşlar eğilin, eğilin. Herkes eğilsin. En üstte. Ee, şimdi <clears throat> evin sahibi evden çıkacak mı diye bakıyoruz. Şu kişi de eğilirse, yani arkadaşım o da eğilirse. Şimdi ilk önce bir yukarı çıkmayı deneyeceğim. Merdiven nerede? <clears throat> Merdiveni yok. Merdiveni bulamıyorum. Merdiven nerede ya? Heh, buldum. Şimdi ıı, yukarı çıkacağız dediğim gibi. <clears throat> Çıkamıyoruz. Olmuyor böyle. Olmuyor. Bir daha deneyeceğim. Olmuyor. Başka yere mi koysak ya? Bence başka yere koyak. Değil mi? Şöyle olur herhalde. Ama boyumuz yetmez. Hadi. Bence biz bir boyumuzu büyütek öyle çıkak ya. Bunları yanlış yere koyduk zaten. Çıkamıyoruz ya. Çıkmasa şaşırırım zaten bu arada. Çıkamıyor gerçekten. Aa, girdi rüzgar. İçeri girelim. Allah'ım içeride biri olsa yani. Evin sahibi olacak. <laughs> Korkuyorum. Şimdi içeride biri mi var? Evin sahibi mi? Rüzgara yarış.
Nerede lan bu çocuk? Kesin şuradan geliyor yani yakalanacağız. Aha oluyor. Oy evin sahibi. Benimki nerede şimdi? Nerede sahibi? Nerede? Ya arkadaşlar. Kardeşim. Benim klavye yazmıyor ya. İnşallah görürler. Kapıdan girerler. Oğlum, ay ne olacak? Geri kapattı. Bu yandı zannettim valla. Wow. Zıplayayım da gelsin. Oğlum ne yapıyor bunlar ya? <clears throat> İçeri hadi içeri. Şimdi ay ne yapıyorum ben? Buradan beklek. Şöyle işte bir çıkalım. Evin sahibi ne yapıyor? Ne yapıyor bizimki? Oraya mı gitmiş? Ha buradaymış. Gözükecek biraz yok. Aha geliyor. Koşun arkadaşlar. Üst kata geri bir çıkalım. Bakalım. Şuraya geçelim. Şunu kucağıma alayım da. Bir kayboluyoruz yoksa rüzgar evin içinden bizi buluyor. Şurada kalak bir çıkalım biz ya. Herhalde bir yere çıksak mı? Ay evin sahibi Allah! Allah! Vallahi yakalanıyorduk, video burada video burada biter banlanırsak. Aha geliyor, kaç. Burada kalalım. Oraya mı gitsek ya, ne yapalım? Ay geldi. Evin sahibi geliyor. Koş be. Geri girdik şuraya. O rüzgar gitti herhalde ya. <clears throat> Aha geliyor, geliyor, geliyor. Kaç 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 kaç. Yakalanmadan şu kişiyi takip edelim yani. Ay geldiler. Koş, banlanacağız, banlanacağım, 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 banlanacağım. Ne diyor bu? Müsaade oldunuz diyor. <clears throat> K-pop fanıymış bu kişi de. Şöyle bir girek. Üst kata çıkalım.
Şuradan bir girsek yani, ben niye böyle giriyorum anlayamadım. Cevap vermeseydi keşke ya. Neyse random atayım ben. Bir çıksak ya. Uf. Çıkamam, boyumu büyüteceğim. Hmm, boyumu büyüttüm hala çıkamıyorum. Çocuk benden. Şunları çıkartayım da kimse gelmesin yanımıza. Bakayım neredeler. Aşağıda mılar acaba? Orada. Üst kata çıktılar sanırsam. Bakayım. Aynen banlanabiliriz bu arada gerçekten. Aha oradalar, koş. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz? Oğlum gel, gelsene buraya, alamıyorum da seni. Okey yazıyorlar. Aha burada. Gör. Oğlum ne yapıyorum ya? Yerimizi belli ediyor. Adres belli ediyor. <laughs> Yine başladılar şunları çıkarmaya ama bir şey olmaz, tamam. Sorun değil. Sıkıntı değil. Hadi be hadi. Neredeler ya? Şimdi kayboldular yine. Neredeler bunlar? Allah Allah. Nerede bunlar? Orada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Onu demeyi unuttum. Ben de gireyim. Bir tane poşet alıp ben de gireceğim. Oğlum ne yapıyor onu? Ay geldiler, banlanacağız şimdi. Hayır ya. Hayır. Olamaz. Neyse tamam, sıkıntı değil. Şimdi beni onlar kucağına alıp belki yedirirler. Banlandı mı yazak. Heh, aldılar beni. Tamam. Şimdi <clears throat> İçeri gireyim. Bir zahmet. Ay inşallah bunlar yalanlanmaz. Nerede bunlar? Ama ne yapıyor? Ha geliyorlar, koşun arkadaşlar. <clears throat> Ne yapıyorsunuz? Peşimden, peşimizden gelecekler kesin. Cevap vermesin bence, tadı bozuluyor. Ama ona göre cevap verebilir yani, ben şimdi burada isteğime göre cevap vermedim. Söylemek istedim sadece. Yorumlara yazma. Şimdi oyundan çıkıp girdim bu arada. Bir ara verme, oyundan çıkıp girdim. Şimdi bir daha yapacağız videoyu çünkü çok kısa oldu. Burada bitiremem. Ee, şimdi birazdan bitiririm herhalde. Çünkü şarjım az kalmak üzere. Şimdi içeri şöyle bir girelim. Hadi gelin. Hadi hadi. Alayım şunu. Tek buçuktu. Rüzgar niye çıkmıyor? Rüzgarı alacaktım ama sıkıntı değil. Şimdi rüzgarı almaya çalışayım. Heh, geldi zaten. Şurada bir kalalım. Ne yapıyor bunlar? Nerede bunlar ya? Oradalar. <clears throat> Oradalar ya. Ne yapıyorsun kız? Allah'ım yarabbim görecek. Hayır, günde doğuyor. Çok iyi. Eve güneş vuruyor. Oradalar. Ama bunlar ne yapıyor ya? Arkadaşlar şu anda bunlar bir şeyler oluyorlar. Yani e, bir tanesi e, bir şey oluyor oğlum. İsmini unuttum. Bir tanesi buzdolabı oluyordu herhalde. Dikkatli olun bu arada, haberiniz olsun.
Hadi. Hadi gel Rüzgar. Şimdi ee, bakayım ne yapıyorlar. Tam gitmişler, kesin bizi korkaç, korkutacaklar yine. Yani bizi karşılayacaklar öyle. Aha buradalar. Hadi koşun. Bakayım lan, burada değil. Nerede bunlar? Tuvaletmiş bura. Ay geldi geldi geldi. Işınlar. Ha, kaçtı bizimkilerle. Kaçabildiler. Biri banlandı. Rüzgar banlandı. Geliyorum diyor. Üstünü, kız üstünü değiştirirken geldik bu arada buraya. Ee, şimdi şuraya bir eğilsek mi acaba? Bu arada e, dedim mi bilmiyorum. E, çünkü sesi yeniden yeniden yenilendirdim. Şu an videodaki ses değil yani. Nasıl söylesem CapCut'tan ses efekti yapıyorum. O zaman yani bu videoyu çektiğimde ses efektini yapmıyordum. Evet, banlandım yine. Ee, şimdi bence videoyu sonlandıralım. Çünkü video biraz biraz değil hatta. Biraz az oldu. Biraz da çok oldu. Orta yani. Şimdi videoyu bir sonlandıralım biz. Şimdi yanına geleyim şunun. Hemen yazayım. Videonun bittiğini anlasınlar. Bu arada şimdi arkadan ses geliyor olabilir. Haberiniz olsun. Ee, şimdi videoyu videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı ve e, canınız isterse bağlantıyı kopyalamayı unutmayın. Zaten yazıyorum, mutlu olurum. Ee, bugün bir evi gizlice takip ettik. Evin sahibini. Evin sahibi bizi banladı falan filan. Öyle geçindik. Önümüze geldiler şimdi. Neyse, görüşürüz.